İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden birlikteyiz. Özge Yağız ve Gökberk Demirci güzel çiftimizden güzel paylaşımlarımızı sizler için sunuyoruz. Umarım siz de güzel aşıkların güzel paylaşımlarını beğenirsiniz. Videomuzu beğenip destekliyorsanız yorum kısmında yazmayı ve bildirim butonunu basmayı unutmayın. Yemin dizisinin güzel çiftinin güzel karelerini buyurun izleyebilirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımızı izlemede kalın.